Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, oyun videosu çekeceğiz.
Ne yaptın? Yüzünü göstermemen gerek.
Ne yapayım?
Neyse. Şey arkadaşlar, bu videoda bir oyun videosu çekeceğiz.
Evet, ben hemen telefonu getireyim tam şurada.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi
Şimdi durdura durdura. Arkadaşlar şimdi güncelli. Evet arkadaşlar. Play Store'dan oyunu güncelleyeceğiz şimdi.
seri varmış.
Evet, bir seriye varmış.
Bakalım bu seri ne serisi? Acaba ne olabilir? Ben bir düşüneyim. Çikolata serisi gibi bir şey olabilir.
Bilmiyorum arkadaşlar ama uzun süreceği için dur. Tamam.
Böyle yıldızlı bir şey, kalpli bir şey de olabilir veya böyle veya böyle e, neydi? Böyle uzak başka bir yerden başka bir yer, siz başka bir yerdesiniz, arkadaşlar da başka bir yerde. Öyle ayrıdan konuşma güncel ayrı ayrı yerlerden konuşma güncellemesi de olabilir.
Yıldız. Yıldız verebilir. Neyse. Sil arkadaş. Sene. Şimdi oynuyoruz. Ay yine ben gözüküyorum.
Ben bir videoyu dur.
Evet arkadaşlar, şimdi ben
Seriyi merak ettim.
evet kardeşim seriyi merak ettiği için oyunun hemen açılmasını diliyorum.
Umarım oyun açılır da stüdyoyu bayağı pisletmişler. Bu da şansa Ferit bokunu iyice çıktı. <laughs> Her neyse, benim sinirimi zıplatmadan. Kalp zırhı. Eser hazır.
Şimdi eskidir. Şimdi kardeşim alsın ben videoyu durdururken. E, evet dur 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 dur. Şuna bas, şuna bas.
Şuraya mı?
Şimdi sürpriz kutuyu kardeşim açacak. Aa dur. Hemen para.
Parayı alayım. Aa, sürpriz kutu yok. Aa, zıpladım.
Evet. Gözükmüyor.
<laughs> Ben evsiz oynuyorum. Ben evsiz oynuyorum.
Evet. E, kardeşim bir uçsun.
Ya.
Uçma gücünü yapsın bak burada. Evet.
Fuşi.
Birazcık da ben uçsam diyorum.
<laughs>
<laughs> Birazcık da ben uçsam.
Zaten bir şey geldi.
Aslında senin hesabın artık güzel olsa senin hesabını bağlasak öyle oynasak mı? Şimdi ben de oynayabilir miyim canım? Ama sen bir ödül al. İki tane ödül var. Şurada.
Bu ödülü ben alacağım.
Tamam.
otuz lira mı?
üç yüz lira, üç yüz. Şimdi ben alıyorum.
Ne?
Ben al.
Aa!
Dur bakalım bu ne? Yeni bir şey gelmiş oyuna arkadaşlar.
Bu ne?
Şimdi ben biraz oynayacağım. Ama kardeşim bırakma.
<laughs> <laughs> Arkadaşlar kardeş.
Yeni aldığım ev. Baksanıza bizim yeni ev. Hani şu göstersene. Yeni, bizim böyle yeni gelen bir ev vardı.
Nerede? Nerede bizim ev?
Sanki onlardan biri bendeydi. Rüya mı gerçek mi bilmiyorum ama. Çitocuğum birazcık da ben oynayabilir miyim?
<laughs> Dur canım, kardeşler her zaman mızıkçıdır. <laughs>
Arkadaşlar kardeşim çok mızıkçı olduğu için olmayacak.
Azra'cığım orada alman gereken ödülün var ya. Alsana.
Bari. Ay ben gözüktüm yine.
Gel. Ay çok üzüldüm.
Burada mavi gözüküyor. Neyse şimdi birazcık da ben oynayayım.
Evet.
Şimdi ben gidiyorum arkadaşlar. Şimdi
Arkadaşlar bize işaret ettiği bir yer var.
aa bir dakika, neresi o? Bir dakika, bir uçma gücüm biterse eğer.
Tamam. Neresi o Azra? Dur takip edeceğim. Takip edeceğim orayı. Orası neresi? Kiminle konuşmam gerek? Biriyle konuşmam mı gerekiyor? Bir şeyler yapmam gerekiyor benim ama.
Eğer isterseniz P K X'de de bir şeyler alma videoları gelir.
Evet. Şu tuş gelmese mutlu olacağım. Hala geliyor.
Ay bir dakika, ben o tuşu kapatacağım ya. Durun.
Arkadaşlar çok saçma.
O tuş niye geliyorsa artık telefon mu bozuluyor bilmiyorum ama.
Arkadaşım yapma ha. Birazcık
O zaman biz de onu rahatlatalım. Birazcık oraya elin değiyor olabilir. Heh.
Bu ne? Buraya mı gideceğiz? Ben iki saattir buraya mı?
Ya bir şey var bak, burada bir şey var buraya. Ben durdurarak sen dur. Ah!
Sanırım içine ne yapacağız?
O tuşa ne yapacağız arkadaşlar? Ben bir bul. Evet.
Arkadaşlar buldum. Aynı anne ev olması ne şey yapıyor?
Evin içine girsene.
Aa!
Evin içine arkadaşlarına göstersene. Video bulanık. Flash açayım mı?
Aç. Nasıl olsa akşam. Durun ışıkları kapatayım çünkü ışıksız flash iyi gelir.
İyi. Kapat.
İyi mi arkadaşlar? Bence güzel. Akşamı barındıran akşam bir gün.
Ama biraz bulanık oldu sanki.
Aa bulanık değil bak şimdi.
Hı. Telefonun parlaklığı bence bayağı iyi. Şimdi sen bir evin içine gir, arkadaşlara göster evin içine.
Tamam gösterelim. Evin içinde böyle burada bir hastanemiz var. Bakalım bugünkü hastamız kim olacak? Bugünkü hastamız kim? Kim acaba?
Bakalım.
Kim bugünkü hastamız?
Şimdi kıyafet nasıl giydirilir ve nasıl kıyafetler var onu göster.
Nerede kıyafet yeri?
Kıyafet yeri bu.
Aa!
Yeni bir şey gelmiş. Mesaja bas. iki yüz ödül al. Yeni bir güncelleme mi geldi?
Aa!
Ay yeni hayvanlar.
Ay inanmıyorum, kurbane.
Kurban ne? Ay hamburger. Hamburger ne ya?
Hamburger ne? Köpek olsaymış.
Ne diyor? dört, dört, dördüncü P K X D karakterlerinden öğeler burada. Hemen mağazada göz at ve keyfini çıkar. Her şey yolunda. Meydan okumalara girdiğinde bir işaretçi başlanmak için doğru bir e, bulmana yardımcı olacak. E, yeni minik ev. Minik ev P K X D evrenindeki, evrenindeki ilk ev, evindir. Peki daha iyisini biliyor musun? Tamamen ücretsiz, tatlı değil mi? Her zamanki gibi hata düzeltmeleri ve ufak geliştirmeler. Ne düşündüğünü bize bildir. Gelişmemize yardımcı olmak için yorum yaz.
Tamam. Yeni güncelleme böyle bir şeymiş. Ya burada ne var ya?
Şimdi ne var orada da?
Aa, yeni videolar.
Neyse arkadaşlar, şimdi kardeşim göstersin.
Burada suratlarımız var. Bu şekilde bakın isterseniz.
Şurada gökkuşağı surat vardı. Bak en alta gitmiş. Onları göster.
Saçlarımıza bakalım.
Bak şu iki saç, şu saçı yapmışız. Bir de şunu yapalım ama kalksınız yüzünden görünmüyor zaten.
Ama Valentina yapmışız biz. Burada da özelsiz, parasız e, saçlarımız var. Daha doğrusu paralı.
Hı.
Ve kıyafetler.
Kıyafetlerden bir sürü zırh var. Neredeyse bütün zırhlar var. Birkaç zırh dışında.
Evet, bu arada bizim yeni aldığımız zırh vardı. Nerede?
Evet, ejderha zırhı.
üç yüz olmuşlardı. Ah, tamam, kardeşi buradaymış.
O, bir dakika. Evet, böyle bir zırh.
Evet ama ben bunu şimdi giymesem.
Giyme bence de. <laughs> Bu ne? Ee, bu zırhtan çıkamıyorsun ki başka bir kıyafet giydiğinde anca olur.
Dur. Diğer zırh nerede ya? Ha.
Evet.
Arkadaşlar. Eh.
Şimdi
Bu arada Hello Kitty var. Aa, bir tane kardeşini daha buldum. Bir tane daha kardeşini buldum orada. Sadece özelleri göstereceğim.
evet, özelleri göster. Bak burada da şapkalarımız var.
Evet.
Kardeşimle şu anda bu telefonu paylaşıyoruz ve asla ne kadar kavga etsek de bu telefonu ondan alamam. Çünkü ona kıyamıyorum neden.
Evet, nedense telefonu bozuldu. Lacivert telefonu yaptıracağım, lacivert telefonu.
Ee, yaptıracağız arkadaşlar. Çünkü telefonu bozuldu arkadaşlar.
Evet, bozuldu ve ben o telefonda çok güzel şeyler
Şu anda telefonumu kardeşimle paylaşıyoruz ve ama bana sorarsanız hiç iyi geçmiyor. Hep gıcıklık yapıp istemediğim kıyafetleri <laughs> karakterime veriliyor.
<laughs> Evet.
Biraz
Ben burada birazcık dolu kalayım Azra'dan gizli.
Hatta istemediğim şeyleri satın alıyor arkadaşlar. Çok sinirim bozuluyor.
Arkadaşlar ben burada gizli gizli Luluka satın alacağım şimdi.
Luluka, Luluka burada yok ama alacak herhalde bu kardeşim. Her şeyi alıyor zaten.
Evet ben zıkkım kardeşim arkadaşlar.
Ne sahip tekrar minişlerden soğuyor musun? Evet.
Sahipçim artık miniş biriktirme, çok mutlu oldum ben de. Ay. <laughs> Ne?
Size bir şey söyleyeceğim. Toca Life oynama videoları da gelecek değil mi?
Evet gelecek gelecek. İstemediğin kadar gelecek.
Şimdi de burada bir sürü eldivenimiz var. Şimdi ayakkabılara geç. Burada da ayakkabılar var.
<laughs> Ayakkabılar var. Ha bu arada ben bir tane ım, bakın bir şey görmüştüm. Bir dakika. Bakın arkadaşlar. Im, ya ben burada bir şey görmüştüm. Nerede? Nerede? Nerede bu?
İşte ne arıyorsun?
Hı. Ben bir tane... Ha bakın şurada terlik var, onu atalım mı size? <laughs>
Arkadaşlar ya. Ne yapıyorsun ya sen? Ne için geldin bu videoya, konuk oldun benim gibi. Benim gibi em, yalakadın buraya ya. Ben bir türlü senden kurtulamayacak mıyım?
Hayır, ne yapayım canım? Biz de üç kişi olmasaydık. Ama tek çocuk olmak da sıkıcı yani, iki kişi olunca da mızıkçı kardeş.
Arkadaşlar miniş biriktiriyoruz hala.
Evet burada da <laughs>
Kardeşim bu ayakkabı son mu? Kanatlar yok mu? Ayakkabı son mu? Geri gir şuna. Allah Allah.
kanat yok. <laughs> Allah kanat yok. Bak kanat yok can.
Ya çit.
Maske var. Gözlük var.
Ama gözlük vardır. Gözlüğe gir. Gözlükte farklı şeyler var. Ya alma sakın. Alma sakın.
Ay.
Alma bak.
Almayayım.
Alırsan.
<laughs>
Bak kesin arkadaşlar bu videoda bir şey alacak. Bu yine bana bir şey aldıracak bu videoda. Çok hadi arkadaşlar heyecanla bekliyoruz. Bakalım ne aldıracak. Çitocuğum bakalım bana hangi şeydi? Arkadaşlar Çito'yla beraber paramı harcatma videosu, Çito bana challenge verme videosu gelsin mi? <laughs>
Bakalım mızıkçı kar mızıkçı kardeşçi daha Azra'ya neler çektirecek. Bakalım.
Ve bir tek çanta kaldı.
Çadı lan.
Çanta.
<laughs> Azra'cığım.
Ne? Ne alayım yine ha? Elmaslı bir şey söyleme, her şeyi alırım. <laughs> Az elmaslı söylüyorsan söyle.
Şunu al, bunu al, bunu.
O kırk lan kırk.
Ya ne yapayım sen doksan.
Alamazsın.
Ama ama doksan birin var.
kırk. Almayayım Çitocuğum, yani iki yüz olsaydı tamam derdim. Alırdım. Bak söz veriyorum iki yüz elmasım olduğu bir gün sana o kırklığı alırım ama şu anda alamam.
Tamam. Bunu al.
Bak o zaten var ya.
<laughs> Bakayım.
Düzgün şey aldır ya.
Bunu al.
O da var.
<laughs>
Burada para işareti çıkmadığına göre.
Arkadaşım ya. Ya bunu al bari. Ya bunu al bunu.
Allah Allah, bırak şunu, bekle bir şey alıp gidelim.
<laughs> Ay tamam alma. Sen alma, zıkkım çıktın.
Zıkkım ne alayım bak bir şey söyle bu videoda arkadaşlara, arkadaşlar bekliyor ne alacağımızı. Ne alayım sana? Hangi yerden alayım? Kostüm mü alayım, başka bir şey mi alayım ya? Söyle, yoksa hayvan mı alayım? Hatta yeni hayvanlardan açalım gel.
Aa hayvan açalım. Dur kalbinin şeyini giyelim.
Aa, uça uça gideriz artık sıca sıca.
<laughs> Uça uça giyinelim. <laughs>
Ya bu karakter de ne saçmalıyorsa artık tipini göremiyor zaten. Hadi evden çık gidelim. Hatta ışın, ışınlanamıyoruz. Işınlanmıyoruz şu anda.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Hı.
Bu karakterin tipi gözükmüyor ya, tipsiz bu.
Son olarak gitmeden önce garajı ve evlerimizi göster. Bütün evlerimizi. İlk olarak evlerimizi göster. Şurada tuşu var zaten.
Bakın burada evler.
Bakın şu en yenisi şu böyle. Şu partili olan. Şu.
Evet. Evet arkadaşlar bakın en...
Aa bir dakika, bu ne ara geldi şu?
O ne? O ne zaman geldi? O minik ev dedikleri buymuş.
O minik ev.
Annem süt kabı gibi.
Arkadaşlar içine gidelim hadi.
İçi nasıl ya? Çok merak ettim. <gasps> Bu ne? Bu ne? E, e bu e bu simit.
Ee, bir dakika.
E bu simit.
<laughs>
<laughs>
Miskin, miskinin evi bu.
E bu miskin mi? Oh! doksan doksan dokuz doksan dokuz diyor.
doksan dokuz ne anlama geliyor sence?
Bastım. Bas. doksan dokuz.
Ne diyor? Arkadaşlarını davet et. Ay bunda zaten var. Arkadaşlarını davet ederek bunlardan alıyor da çantamızı da göstersene.
Çantamızda böyle saçma sapan şeyler var.
Bir şeyler yersin artık sen bu çantadan.
Hepsi <laughs>
Arkadaşlar bu bana bir tane yumurta açtıracak sanırım.
hmm.
Elmaslı hem de altmış elmaslı açtıracak, aldıracak hem de açtıracak. beş bin liraya altı yumurta alacağız. <laughs>
<laughs>
Yine ben de bunu döveceğim evde.
Azra kitap okuyor. Azra kitap okusun arkadaşlar. Azra kitap okuyor. Okusun bakalım ne bok varmış bu kitapta.
Bir şey soracağım.
Ne?
Telefon ısınıyor. Çabuk göster şu garajı bize. Çabuk göster ve yumurtayı da çabuk açalım.
Evet.
Çabuk arkadaşlar. Garajı gösterdikten sonra yumurtayı açacağız.
Evet.
Bir dahaki videoda. Ee, şimdi garajı açıyoruz.
Evet.
Çok eğlenceli bir video.
Boğazım ağrıdı gülmekten.
Bu arada Toca, Toca Life'la da gelecek.
Evet. Burada yine zıkkımın kökü bir adam var. Neden bizim garajımızın içine ne güzel? <laughs>
Evet. Şimdi e, şimdi yumurtayı açmaya gidiyoruz arkadaşlar. Sen ışınlan en iyisi çünkü video uzadı. Bir dakika bir şey göreceğim.
Ee, ışından.
Yeni bir etkinlik var.
Bu ne? Et...
Hmm.
Aa bu ne?
Yeni bir kıyafetimiz var.
Acaba bu nasıl bir şey? Bir dakika.
Premium alacağım arkadaşlar.
Premium aldı. Al. Al premium al.
Arkadaşlar şu an babamdan gizli alamayacağım için premium'u almayacağım. Ama yarınki videoda alabilirim.
Evet. Evet. Arkadaşlar şurada uçan bir şey var. Acaba ne? Sinek mi lan o? Sinek.
Bilmiyorum, sinek kostüm olabilir. Hadi yumurtamızı alalım, bak ısınıyor. Yeter.
Isınıyor. Soğuk suya sokun. <laughs>
Ya bize çıkartmaları gösterelim artık ya.
Ay. Çıkartmalarımız ıvır zıvırdan oluşuyor.
Bakayım kaç tane var? Yüzde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki yüz altmış altı bizde tam tamına e, yüz doksan dört tanesi açık.
Tamam. Bu kadar çıkartmamız olduğuna göre ıvır zıvırımız vardır baya.
Tamam, şimdi artık açalım mı?
Artık açalım.
Sen de istediğin bir yumurtayı seçersin. Şuradan ışınla. Buraya gitmiyoruz. Buraya.
Tamam.
Şimdi sen yeni yerleri de başka yerde.
Peki o. Tamam.
Arkadaşlar diğer yerleri başka bir videoda.
Evet. Ama şu doksan dokuz anlamı ne anla ne anlama geliyor?
Oraya tıklayalım şimdi biz.
Dur. doksan dokuz ne alaka?
Bilmiyorum. O doksan dokuza tıklanmıyor da.
Tıklanmıyordu.
Bir dakika.
Bu ne? Bu ne?
Aa, hayvanlar. Bakalım ucuz alalım mı? Oo yok.
Hayır.
Lulukan'ım.
Aa, bakayım Luluka'na.
Elmaslı olsaydı alırdım işte.
Elmaslı olsun.
Maalesef arkadaşlar elmaslı değil, bu yüzden alamıyoruz. Ama yarınki videoda bakarız.
Evet. Evet.
Hadi.
Luluka'da çok güzel şeyler varmış.
Tamam hadi.
Valentina yok. Valentina yok.
Ay ne yapayım, hadi hadi hangisinden alıyoruz ya?
Aa, sana konuşmayacağım sana.
Ya ne veriyorsun acaba?
Ha, vermedi vermedi. Burada Erol.
Bize bir yumurta bile vermedin ya.
Yumurta bile yumurta vermiyorsan sahte yumurta vereceksen.
Arkadaşım.
Arkadaşım.
Alo.
Alo. Ö <laughs>
<laughs> Arkadaşlar bekleyin, ben videoyu
Robotu dövüp gelelim. Pis robot pis.
aç. Ar- arkadaşlar tamam oldu. Kalem dolmuş sanırım.
Tamam.
Hangi? Yeni yumurta gelmiş. Hadi, hadi al. Ama e, e, tamam hadi alalım. Bakayım kaç lira.
Ay.
Alıyoruz. Alıyoruz. Hadi bakalım.
Alım.
Şimdi açıyoruz arkadaşlar. Yeni bir.
Açalım bakalım.
Kardeşim yine benim elmasımı harcatmaya hoş geldi. Evet.
Aa dur bir dakika, kıyafet alayım diyeceğim. Bok alırım.
Yeni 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 lan burada bekleyen bir dost yuvam varmış lan.
Aa. O dost yuvasını sonra açalım mı? Bir dahaki videoda açarız.
Tamam yirmi dokuz elmas diyor.
yirmi dokuz elmas harcamayız. Çok kötü.
Harcayabiliriz aslında.
Ama reklamda sen diyorum.
Evet ya video dur. Arkadaşlar bu elması açalım bence.
Evet bakın yirmi iki.
yirmi ikiye açıyoruz arkadaşlar çünkü bekleyemem.
Evet sen bas.
Şarjımız az çünkü.
Evet.
Bakalım ne çıkacak.
Hadi.
Ya.
Ya.
Şimdi seni geberteceğim.
<laughs>
Aslında bu bende var mıydı bilmiyorum. Çünkü sana çıkmıştı en son.
Bana çıkmıştı bu dost.
Bak bakalım var mı? Bence var bu güvercin.
Bakalım teldeki güvercin. Bak.
Arkadaşlar bakalım iki tane.
Arkadaşlar güvercine dönüştürün yoksa.
Aa yokmuş la.
Yokmuş.
Ay yokmuş. Ama bu e, var. Bunu kim büyüttü bilmiyorum. Sen büyüttün herhalde.
Evet. Hayvan büyütelim mi? Ama yok, bir dahaki videoda olur bence.
Bir sürü e, hayvanımız vardı eskiden. Şimdi hepsini sildik.
Evet, tüm hayvanları sildik. Yani
Ben de e, bir tane, ben de sanki iki efsanevi vardı. Diğeri nerede? Ha evet yani. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Vallahi çıldırdım ben.
evet. Bundan sonra e,
Jennifer ne yapıyorsun oğlum? Ah bana da başlama. Jennifer. Jennifer. E benim şeyi de var arkadaşlar. Şurada tam köşede kalmış. Kart silgisi. Bay bay.
bay bay. Bu arada bir şey diyeceğim.
Hı.
Sen şu şu e, şu bokun adını ne koydun?
Mavi makav. Ben hala koymamışım onu.
Ben orada maviş koyacağım. Maviş.
Arkadaşlar kapatabilir miyim?
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın, tamam mı? Say sen de sus.